Tutmayın beni.
Firari Arabesk Cuma yirmi sıfır beşte.
Bazen sorunlar içinden çıkılmaz olur. Çözüm uzaklarda gibi görünür. Bazen kendinizi yalnız hisseder, yardım isteyecek kimseniz olmadığını düşünürsünüz. Bazen başarabilecekleriniz size bir hayal gibi görünür. İhtiyacınız olan şey yol gösterecek birileridir. Bazen kendinizi çaresiz hisseder, saklanmaktan başka bir çare göremezsiniz. Alo yüz seksen üç. Aile, kadın, çocuk, yaşlı ve engelli sosyal destek hattı. Çözümü yalnız aramayın, yüz seksen üçü arayın.
Dünyada her yedi çocuktan biri çok kötü koşullar altında çocuk işçi olarak çalıştırılıyor. Çocuk işçiliğine duyarlı olun. Çocukları çalıştırmayın, çalıştırılmasına izin vermeyin.
Alkışlar bu kadar mı ya? Trabzon Umuda Destek Derneği'nin Kolbastı ekibi burada. Benim canım kardeşlerim burada. Bir alkış gelsin şu birbirinden güzel ve yakışıklı kardeşlerime. Sevgili Başkanımız Mahmut Bey, Onursal Başkanımız Halil İbrahim Bey'e de yürekten teşekkür ediyorum ben.
Çok teşekkür ediyoruz.
Bakalım nasıl oynayacaklar? Hazır mıyız? Hazır mısınız? Buyurun arkadaşlar.
Daha canlı gelebilir mi alkışlar?
Arafilli farozli, Arafilli farozli mahallen olmaz, mahallen olmaz dizi. Oynayalım uşaklar, oynayalım uşaklar. Trabzon kol bahçesi, Trabzon haydi. Hoppa! Üçtür beştir, kızlar hoştur, dünya boştur. Coş, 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 hop tek hop tek oyna. Bir yana bir bu yana zıplay. Kol bastığıyla uşaklar hep beraber coşan. Hop tek hop tek oyna. Bir yana bir bu yana zıplay. Kol bastığıyla uşaklar, alkışlar durmasın. Hop. Aslan parçası bunlar. Ha?
Hadi bakayım haydi. Anam filli sotkani, anam filli sotkani kanita, yali yali kanita, yali yali. Böyle güzel gençler, böyle güzel gençleri saz çalıp oynatmalı, kol bastı, oynatmalı. Üçtür beştir, kızlar hoştur, dünya boştur. Coş, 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 coş. Hop tek, tek oynayalım, bir yana bir bu yana zıpla. Kol bastıyla uşaklar hep beraber coşar. Hop tek, tek oyna, bir yana bir bu yana zıplayalım. Kol bastıyla uşaklar, canlı gelsin alkışlar, helal olsun. Ya bunlar manyak hazırlanmış vallahi, helal olsun. Fena hazırlanmışlar bunlar. Anam fil.